Örümceklere fobisi olan arkadaş.
Ağlar.
Herkes nickini de söylesin arkadaşlar. Tamam mı? No, no, no.
Ya bir kere bilen biliyor yani. Ayrıca belirtilmesinin bence hiçbir anlamı yok.
Bu ukala arkadaş Soul Free.
Ayrıca soul free değil, soul is free.
Ben istediğim gibi söylerim.
Ben anlamam. Ne demek?
Şu arkadaki sessiz arkadaş kendini sessize almış arkadaş. Bir sesini duyalım. Evet, güzel. Tuğçe anneciğim demek ister misin?
Tamam tamam yeter.
Yok demeyeceğim bu sefer.
<laughs>
Kalsın. Benim şurada benim.
Niye? Benim çok hoşuma gitmişti.
Beni almayın. Aa, para buldum.
Bunlar da bizi çekiyor.
Bir bakalım nasıl buraya gitti. Para buldum, günün parası.
Evet.
Hey!
Sen giriyor musun? At bakayım bir çığlık.
Bir dakika.
Şaka yaptım. Eda bu.
Eda bu. Sağ ol be Eda.
Işıkta gözükmüyorsun. Karanlıkta gözükmüyorsun.
Ama ne güzel baksana. Öyle bir huyum vardır, ışıkta hiç gözükmem. Göstermem kendimi.
Yalçın, günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapsana sen.
Süper. Gidiyoruz. Biz hazırlan, biz daha yatıyoruz beyler, biz gidiyoruz.
Evet. Seda kafayı çizmişken görüyorsun. Kayış kopmuş arkadaşlar.
Ya az önce içine girmişti.
İşte bu buluşmalar böyle bilimsel oluyor bizim genelde.
Biz gidiyoruz.
<laughs>
Başlayın öpüşmeye. Çakmak
Hadi öpüşelim.
Yanarım diye düşündüm ama.
Kimse öpmüyor ki seni.
Tamam.
Aa.